Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza. Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel ve Serenay Sarıkaya işte çıktı. Kerem Dursun eski sevgilisi olan Serenay Sarıkaya ve yeni sevgilisi Hande Erçel'in aynı kıyafetleri giymesi ortalığı karıştırdı. Milyonları ikiye ayıran Hande Erçel ve Serenay Sarıkaya dengeleri değiştirdi. Peki neler oluyor arkadaşlar? Hepsi e, ve daha fazlası videomuzda. Sen Çal Kapı'nın dizisinde yer alarak adını duyuran Hande Erçel rol arkadaşı Kerem Bürsin ile dolu dizgin bir aşk yaşamaya başlamışlardı. Serenay Sarıkaya'dan sonra Hande Erçel ile birlikte olan Kerem Bürsin'in ise halen Serenay Sarıkaya'yı unutlamadığını dair haberler çıkmıştı. Çılgına çeviren bu olay sonrasında ise Hande Erçel ve Seremen Sarıkaya yeniden bir araya geldi. İşte merak edilen tüm detaylar videomuzda arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.